Fakat sonra yayında da aynı şeyi izlemeden söyledik. İzlemediğimi de söylemiştim. Fakat sonra izleyince e, özellikle İ F A B'ın bu o, futbol oyun kuralları ile ilgili bu sene değişen, özellikle bu çekme ile ilgili cezalandırması ki hakemin kararı doğru gözüküyor. E, ama çok enteresan bir şey. Gündem olması enteresan. Ve ben size şimdi gündem olması gereken, biz Trabzonsporlar için, e, camiamız için, taraftarımız için gündem olması gereken bir konu var. Bu aslında birkaç zamandır var ama bence biraz bu maçın üstüne tam oturdu. Ki onu da söylemem lazım. Özellikle penaltı pozisyonundan çok daha yakın Onuachu'nun pozisyonları var. Bana çok daha yakın. Hemen hemen yanılmıyorsam yani e, ilk yarı altı yedi de olabilir. Do- ilk yarı dokuz mu? İlk yarı dokuz değil galiba, yedi veya sekiz. Yani altı yedi sekiz pozisyon var. Bu pozisyonlar aslında ilk böyle gördüğümde televizyondakiyle alakası yok. Hatta komik bir şey anlatayım size. Maçın içerisinde yine benim söylediğim. Müdahale yapan oyuncuya tamam oğlum sakin ol. Çünkü kulübeden çok ciddi reaksiyonlar, benim kulübemden çok ciddi reaksiyonlar verdi yardımcı hocalar. Onları da sakinleştirdim. Hatta bir şey yok dedim. Tamam devam et sen. Yani rakip oyuncuya söylüyorum bunu. Fakat maçı pozisyonlarını eve gelip izlediğimde açıkçası e, Onuachu'yu savunan oyuncunun en az iki kırmızı kart görmesi gerekiyordu. Fakat bence gündem şu olması lazım. Şimdi eleştiri, evet eleştiri ben e, kimin ne için yaptığını bununla ilgili e, düşüncelerimi de söyledim daha önceden. İyi niyetli değiller, bu kesin benim açımdan. Ama bu devam edecektir, önemli değil. Ama gündem Trabzonspor'un şu olması lazım. Onuachu benim oyun kurulumumda, hücum aksiyonlarımdaki en önemli ve şu an en skorer oyuncumuz. Onuachu'nun sakatlanması durumunda biz güç kaybederiz. Onuachu'ya müdahale tabii ki olacak. Ama Onuachu size'ı itibariyle savunan oyuncular tarafından sırttan çok sert müdahalelere maruz kalıyor. Açıkçası kaptırdığı toplarda da bazen oyun içerisinde kızdığım anlar oluyor. Nasıl kaptırır ama maçı izlediğimizde tekrar rakibin sert müdahaleleri, müdahalelerinden dolayı kaptırıldığında benim takımım avantajlı iken avantajlı olacak üçüncü durumdan tam tersi geçiş şansı veren bir takım pozisyonuna geliyor. Dolayısıyla Trabzonspor'un hücum organizasyonunda en etkili oyuncusu Onuachu. Bu Onuachu'ya yapılan müdahalelerin hemen hemen hepsi, sadece bu maçla ilgili konuşmuyorum. E, tüm maçların totalinde çok ciddi sert müdahaleler, bunlara uyarı ve kart verilmesi gerekiyor. Neden? Tekrar ediyorum. Benim oyun, Trabzonspor'un oyun anlayışında, Onuachu'nun oyun kurulumunda, geriden oyunu kurmada, baskıyı kırmada Onuachu'dan sonraki planlarımızın işlemesi için bu avantaj bana ait. Neden? Çünkü size'lı bir oyuncu. Size'lı oyuncuyu da ya çekeceksin, ya vuracaksın alttan yukarıdan, sert hamlelere maruz bırakacaksın. Buna da hakemlerin göz yummaması gerekiyor. Bu konuda hakemlerden, özellikle futbol camiasından, kamuoyundan ricam, pozisyonun gereği neyse, uyarıysa uyarı, kartsa kart. Çünkü Onuachu'nun e, sakatlanması durumunda bizim o bölgede sıkıntı yaşayacağımız kesin. Bence gündem bu olması gerekirken gene Fatih Hoca bunu dedi. Evet, söyleyeyim, iş kazası oldu, iletişim açısından iş kazası doğru. Çünkü bana soru sorulmadan ben bu cevabı verdim ama ben size hayaller, ben size hikaye hiç anlatmadım. Hep gerçekler üzerinde. O gün, o an gördüğüm şey neydi? Yayında da aynı şeyi söyledim. Dolayısıyla bu. Başka bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam, Ulay dört maçlık cezanın ardından döndü ve çok da iyi bir başlangıç yaptı bizlere göre. Muhtemelen siz de öyle değerlendiriyorsunuzdur. Ama haftaya Okay da cezası sona eriyor ve o da dönecek. Nasıl bir e, tercih politikası izlemeyi düşünüyorsunuz? Bir de bu çağrıyı sormak istiyorum hocam. Bu çağrı da yavaş yavaş takımla başladı. O zaman o ne zaman tam olarak hazır olacak?
Ee, bence yarın büyük ihtimalle son bir testini yapmaya İstanbul'a gidecek. Ee, durumu gayet iyi şu an. Testinden sonra tam eğer yüzde yüz hazırsa iyileşme açısından bizimle başlayacak. Ee, onun da gelmesine az kaldı. Ee, Kristo ile ilgili tabii e, daha önceden bir şeyler söylüyorduk, söyledik, sizle de paylaştık. Genç oyuncu, iki bin altılı, çok fazla maç oynamamış ama potansiyeli çok olan bir oyuncu ki ilk maçı, Trabzonspor'la ilk maçı gayet iyi bir maç oynadı. Eksikleri var mı? Var. Hata yapacaklar mı? Yapacaklar. Yaparlarsa, öğrenirlerse oyunun kendisiyle beraber güç kazanacak. Tabii burada bu oyunculara moral, destek vermek lazım. Bu birinci olarak benim görevim. Diğer sorduğun soruda şimdi e, Kristo'nun katılımı, Banci'nin katılımı, hele bir katılsın görelim. E, belki bizi e, oyunun formasyon açısından belki değişikliğe götürecek. Nedenini de söyleyeyim. E, basın toplantısında da söyledim ben bunu. yedi haftada bir değerlendirme, performans değerlendirmesi yaptığımda çok şeyler beklediğimiz oyuncuların bazıları altta. Dolayısıyla e, e, bu hem rekabeti arttırmak hem de performanslarını daha yukarı çıkartmak, performansların düşüklüğünün sebebini de araştırıp bulmak, çözüm üretmek, bu bizim şu an takım içerisindeki problemlerimizden bir tanesi. Ama iyi yolda olduğumuzu söyleyebilirim.
Var mı soru arkadaşlar?
Ben sorayım hocam. E, tabii genç oyuncu, önüm, aslında yorum yap, önümüzdeki sezonun kadrosunu bir taraftan şekillendirmeye çalışan bir Trabzonspor, bir zaman, bir süreç. E, sizin de kafanızda kendine ait bir oyun planı, oyun anlayışı var. Bu süre zarfında yedi haftalık diliminde Fatih Tekke takımı değerlendirdiği zaman tam teknik olarak nerede?
Ya şu, bakın e, gene enteresan yani eleştiriyi her zaman kabul ediyorum. Öğrenmeyi çok isteyen bir adamım. Bu hayatımın sonuna kadar böyle devam edecek. Mesela Tony'nin yokluğunu kimse bahsetmiyor. Şu son e, bu yedi maçta hocam Tony'den de hala bir şey. Evet. Tony bizim oyun kontrolümüzü tutan oyuncu idi. Onun yokluğu bazılarına göre çok az şey, bana göre çok şey. Bu yok. E, Okay'ın ki ligin başlangıcında bence en iyi oyun performans sergileyen oyunculardan bir tanesi. Keza aynı oyun kontrolü açısından evet. Maçlardaki rakiplerimize verdiğimiz pozisyonlar hemen hemen bu maçta beklediğimden çok fazla verdik. Geçiş oluyor. Dolayısıyla oyun kontrolü. Şimdi eksiklerimiz var. E, kadromuz bu. Bununla beraber devre arasına kadar, devre arasından sezon sonuna kadar gideceğimiz kadro şekli bu. Bununla beraber biz ne yapabiliriz? Beklentinin çok üzerinde işler yapabiliriz. Benim inancım buna tam. Oyunumuz, oyunumuzun temel prensipler üzerinden değişiklikler yok. Detaylar oluyor, oyuncuların değişimi oluyor. Yeni gelen Kristo gibi e, resmi maç, müsabaka oynayan oyuncunun tekrarı azlık. Buna sabretmem gerekiyor. Onunla ilgili belli e, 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 kafamdaki netlik oluşması lazım gibi bir sürü sorular var. Ama tüm bu sorulara ve sorunlara rağmen bizim isteğimiz bize moral ve destek verilmesi. altı aydır bu cümleyi ilk geldiğim gün herhalde biraz e, kullanmışım. Şimdi kullanıyorum. Gündem, birçok şey konuşabiliriz arkadaşlar. Hikaye anlatmıyorum, gerçek anlatıyorum. Bu sözle de bitireyim. Bunu da e, bir yerde okudum, hoşuma da gitti. Hikayeler insanları birleştirebilir, gerçekler ayrıştırabilir. Dolayısıyla ben e, gerçekten yanayım, gerçeklerden yanayım. E, Trabzonspor olarak durumumuz gayet iyi. Daha da iyi olacağız. Daha da iyi olacağız. Mustafa yoktu mesela, değil mi? Mustafa da yoktu. E, Pina'nın ikinci maçı sakatlıktan çıkma. Şimdi bunların hepsini Arsen sakattı. Bir antrenmanla beraber maç oynadı. Eleştirilere kabul. Ehli yapıyorsa, iyi niyetliyse ben her zaman dinlemeye çok açığım. Ama yani gördüm, yaşadım. Bundan da etkilenen insanlar var.
Ve konuşuyoruz şu an. Yani benim gündemim, kapatıyorum. Gündemim Onuachu'nun aksiyon alanlarındaki müdahalelerine lütfen camiada, hakemler de futbol oyun kuralları çerçevesinde uyarıysa uyarı, kartsa kart. Çünkü Onuachu'ya bizim ihtiyacımız var. Onuachu'nun fiziksel size'ını, oyun şeklini ben avantajlı hale getirdiğim için burada. Öyle düşündüğüm için burada. Ama yedi haftadır ben bunu attığımız gollerden, pozisyonlardan, aksiyonlardan baktığımda hemen hemen hepsinde dezavantajı olarak karşıma çıktı. Bizim gündemimiz bu olması lazım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke biraz önce basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Özellikle son karşılaşmada Karagümrük maçında Paulo Onuachu'ya yapılan penaltı pozisyonu ile ilgili e, detaylar verdi. Ama tabii ki bunun <coughs> öncesinde sezon başından itibaren olan e, süreçte Onuachu'ya yapılan müdahalelerin görmezden gelindiğini, onun e, burada çok ciddi darbelere maruz kaldığını ve bu konuda daha da dikkatli olunması gerektiği çağrısında da bulundu e, Fatih Tekke. Ayrıca Benjamin Bouchouari ile ilgili de e, olumlu haberler verdi. E, en son bu oyuncu ile ilgili yaptığı konuşmada yaklaşık bir buçuk aylık bir süreye ihtiyaç duyduğunu ifade etmişti. Ancak şu anki açıklamasıyla bu sürenin biraz daha aşağıya çekildiğini görüyoruz. Oyuncu yarın İstanbul'da bir kontrolden geçecek ve bu kontrolün ardından da e, takıma direkt katılıp katılmayacağıyla ilgili son bir karar verilecek. Benjamin Bouchouari hafif tempolu olarak antrenmanlarda zaten takımla deneniyordu ama İstanbul'da yapılacak olan kontrolünden sonra artık direkt olarak takıma katılıp katılmayacağıyla ilgili de bir karar verilecek. Ee, birazdan tabii ki
Sadece arkadaşlar Mustafa Eskihellaç daha önce de açıklamıştık.
sakatlarla ilgili de verilen bilgiye göre Mustafa Eskihellaç sağ alt baldır kasındaki darbeye bağlı kanama nedeniyle tedavisi devam ediyor.
Darbeye bağlı
Onu antre, bu oyuncu antrenmanda yer almıyor. Onun dışında
Onana, Onuachu, Kristo, Batagov içeride yenileme antrenmanı yapacaklar.
Onana, Augusto, e, Ulay içeride e, yenileme antrenmanı, antrenmanı gerçekleştirecekler. Bu nedenle çalışmaya da katılmayacaklar. Kulüpten verilen bir diğer bilgi de bu şekilde. Onana, Onuachu, Ulay e, içeride takımdan ayrı olarak yenileme antrenmanına katılacağı için şu anda e, antrenmanda yer almıyorlar. Bu dört oyuncu da bu nedenle çalışmada yer almıyor. Trabzonspor tabii son e, Karagümrük deplasmanında aldığı galibiyetin e, moraliyle aslında Kayserispor maçı hazırlıklarına başladı ama özellikle tabii E, hem Onuachu'nun penaltı pozisyonunun çok fazla e, tartışılması, hem e, sakat oyuncuların durumu da aslında Trabzonspor'un e, gündemini biraz farklı noktalara kaymasına da sebebiyet verdi. E, ama genel olarak takımın moral ve motivasyonunun iyi durumda olduğunu söyleyebiliriz. E, kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'den rica edeyim o Folcarelli'yi ekranlara taşısın. Folcarelli Fransa'da bu hafta e, haftanın en değerli oyuncu kadrosuna da seçildi. Gerçekten sezon başından itibaren e, çok istikrarlı bir şekilde performans sergiliyor. Geçtiğimiz sezon sakatlık nedeniyle çok fazla katkı sağlayamamıştı Folcarelli ama o da bu sezonun aslında bir anlamda e, diyebileceğimiz e, yeni katkılarından, yeni takviyelerinden biri olarak da yorumlanabilir. Çünkü geçtiğimiz sezon sakatlık nedeniyle o katkıları e, verememişti ama şu an itibariyle bu sezonun en flash isimlerinden bir tanesi. E, Trabzonspor Kulübü e, sabah erken saatlerde e, Stefan Savic'in de bir röportajını yayınlamıştı. Stefan Savic de özellikle Trabzonspor Kulübü ile geldiği Atletico Madrid'i birbirine çok benzettiğini, her iki e, takımın da aslında kendi liglerinde büyük olarak gösterilen takımlara karşı önemli mücadeleler verdiğini ve Trabzonspor'un da çok büyük bir takım olduğunu ifade etti. O da yine geçtiğimiz sezon sakatlık sıkıntıları nedeniyle sorunlar yaşamıştı. Ancak şu ana kadarki geride kalan süreçte Trabzonspor'da tüm maçlarda doksan dakika forma giyen, sahada kalan tek isim Stefan Savic. Bu sezon oldukça istikrarlı bir performans ortaya koymaya devam ediyor. O da takımın en önemli silahlarından bir tanesi. Trabzonspor için özellikle Cuma günü oynayacak olan Kayserispor maçı öncesi Mustafa Eskihellaç'ın yetişip yetişmeyeceği konusu oldukça önemli. Şu an yine sakatlığı nedeniyle antrenmanda yer almıyor. Bir diğer konuda Okay Yokuşlu'nun kart cezası sona erdi. Ee, Ulay de ilk maçında iyi bir performans sergiledi. Fatih Hoca'nın nasıl bir tercih yapacağı konusu ki bunu da biraz önce kendisine bu soruyu yönelttiğimde belki formasyon değişikliğine dahi gidebileceklerini, çünkü sezon başından itibaren forma şansı tanıdığı bazı oyuncuların şu ana kadar istenilen görüntüyü ortaya koyamadığını da ifade etmişti. Ee, Fatih Hoca yine Cuma günü oynayacak olan maç öncesi e, Trabzonspor taraftarlarının da maça yoğun ilgi göstermesiyle ilgili bir beklenti de Trabzonspor camiasında mevcut. Onu da söyleyelim. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla Kayserispor maçı hazırlıklarını devam ettiriyor. Biz de buradan gelişmeleri kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'le birlikte aktardık.